Evet arkadaşlar, Richa ile beraberiz.
Ekber Allah Ekber. Gel hadi.
Çocuklar Richa'yı seviyor. Bir sıkıntısı yok.
Oğlum bu daha
Biz de Richa ile oynuyoruz. Değil mi gençler? Var mı sıkıntı?
Evet abi. Evet abi.
Evet abi.
<laughs>
Yes baby yes yes.
Çok güzel. <laughs>
Ay.
Koş. Koş.
Hadi.
İsa. Adı neydi abi?
Richa.
İsa.
İsa.
Aferin kızıma, bravo. Bırak, bırak.
Bir tane ben atayım abi.
Yok, topunu attırmıyorum abicim. Şöyle biraz çekil de koşarken seni devirmesin. Ama sevebilirsin.
Koş bize.
Abi iyice atsana.
Lan. Pitbull cinsi var.
Oğlum adamı devirir lan bu. Abi beni devirir iyice.
Vallahi dese ben bir şey yapmıyorum. Yok yok bir şey. Bir şey.
Nice gel. Sen beni
Lan!
Gel gel gel.
Abi
Gel gel. Gel.
Abi.
Abi.
Ben bir şey yapmıyorum.
Ay.
Abi YouTube kanalının adı ne?
Sinan Elçin.
Sinan Elçin.
Elleme ne
Abi. Abone olurum.
Biraz sırtından da.
Ne zaman koyan abi?
Bugün akşam.
Tamam abi.
Ya bakarız abi.
Alabilirsem abone de olurum.
Mişa. Mişa mişa.
Lan. Emirhan.
Alacağım atacağım da ısırır abinin şimdi.
Yok, topunu alma, topunu almayın. Topunu alırsanız ısırır.
İşte. Ben zaten ısırdı abi köpek.
Tabii.
Evet, ama topunu almazsanız size güvenir, sizle beraber oynar.
Abi gece gece benim bütün sözümü yapıyor.
Evet.
Ya yürü git Emre ya.
Ya benim de beyaz yapıyor.
Beyaz.